Herkese merhabalar. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Şaroluk köyündeyiz. Şaroluk nüfusu yaklaşık iki yüz yetmiş kişi. Ee, rakımı, Kaz Dağları'nın rakımı iki bin metre. Burasının da rakımı bin iki yüz bin üç yüz metre e, olarak ölçülmüş. Oksijeni bol. Bu şekilde karşıda dağlar var. Bu dağların arkasında e, Erdek kıyıları var. E, şu tarafa doğru kalıyor Erdek. Marmara Denizi var. Böyle şu an yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihi. Hava çok güzel. Tam bir bahar havası. Balıkesir'in Gönen ilçesinin Şaroluk köyünde. Burada koyunları görüyorsunuz. Küçük bir koyun ahılı var. Burada koyunlar var. Burada da anneannemin evi var. Burada yılların artık eskittiği, eskitemediği demiyorum, incir ağacı var. Bu incirin altında az oynamadık. Az yemişlerini yemedik. Evet. Ee, burası bu tahta düzenek ee, üzüm için yapılmış böyle bir bağ. Bu da anneannemin sümbülleri. Ee, şöyle kırmızı çiçeği var. Bu tarafta da çiçeklerini ekmiş. Burası da kerpiçten ev. Şöyle tekrar incir ağacını görmekteyiz. Evet, hemen evin ön tarafına geçiyoruz. Sizleri de Şaroluk köyüne gelmiş gibi bu zevkten mahrum bırakmadık. Evet. Kapımız kapalı. Kediler olur. Pislikler olur. Girmesin diye. Karşınızda sizi böyle bir antre karşılıyor. Bu tarafta küçük bir lavabo. Şöyle içeri giriyoruz. Burası evin salonu, gayet sıcak. Şöyle televizyon, yatak. Şöyle yer oturmaları, maşınga. Şöyle de tabaklık. Evet, buradan çıkıyoruz. Benim boyum iki metre. Burada kafam yukarıya değiyor. Burada yatakların olduğu bir oda var. Burada da böyle bir dolabımız var. Böyle öteberi dediğimiz yemek malzemeleri. Yine burada cam kenarında küçük saksıda çiçekler, turşular. Tam bir köy evi.
Evet, buradan da diğer tarafa geçeceğiz. Evet, çıktık. Kapımızı kapatalım. Evet, bu kapının sesi bile insana huzur veriyor. Burası dayımın evi. Burası yeni ev. Hemen şöyle küçük arkada şöyle göstereceğim. Şurada da e, eski ev mevcut. Burada. Şöyle bu tarafa doğru bir dolaşıyoruz. Evet, çok güzel bir köpek var burada. Çok tatlı. Burada bir dışarıda bir tuvalet var. Böyle bu şekilde. Evet, Şaroluk köyünden herkese selamlar. Görüşmek üzere. Şöyle. Burada da şöyle geldik. Bu dayımın arabası. Şöyle bu da eski evler. Şu an böyle bir depo olarak kullanılıyor. Evet. Burada da ahır var. Önceden inekler vardı. Burada yaşarlardı. Böyle bu taraftan giriliyor. Evet, herkese selamlar. Videomuzu da burada bitiriyoruz. Yeşillikler içinde sarı çiçeklerin arasına giderken görüşmek üzere.